Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta istediğimiz her şeyi yiyebiliyoruz arkadaşlar. Yemek için ama ilk önce bir eşyamızı hemen hızlıca yapalım. Şu sandığın içinde gördüğünüz gibi malzemelerimiz var ve burada arkadaşlar bütün her şey hazırlanmış bir dünyada arkadaşlar. Hızlıca bu eşyaların hepsini yiyerek arkadaşlar bunlardan eşyalar yapacağız ve özel silahlar yapacağız. Gördüğünüz gibi hazırlanmış dünyada hiç uğraşmadan hemen hızlıca bütün eşyalara ulaşabileceğiz. Şimdi şurada malzemelerle arkadaşlar hemen hızlıca başlayalım. Evet, şöyle hızlıca şuradan şu demirleri şunları bir alalım bakalım. Şimdi üç tane koyarsak şöyle bir tane buraya koyacağız, iki tane. Çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık bir silahımız var. İstediğimiz her şeyi yiyebiliriz. Yedikçe eşyalar kazanacağız. Deneyelim hemen. Şuradan hızlı bir şekilde şöyle. Evet, şunların hepsini şöyle bir alalım arkadaşlar. Bu T N T'leri yemeye başlayacağız. Bakın, İstediğimiz gibi T N T'leri yiyebiliyoruz. Her yediğimizde özel eşyalar geliyor. Şimdi bunlardan birazcık yiyelim arkadaşlar şöyle. O aynı zamanda bir dakika şuradan hemen hızlıca gidelim. Evet, T N T'lerin hepsini yedik. Ve yediğimiz anda T N T'ler bize birazcık özellik veriyor arkadaşlar. Şuradan kazmalarımızı bir tane alalım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde iki balta, şalterler var. Tamamdır. Şunlar şurada şimdilik dursun. Bunları kullanacağız. Şuradan ağaç var mı? Birazcık çubuk yapalım ve kendimize arkadaşlar birazcık da demirden eşya yapıp elmastan eşyalar yapalım. Her şeyi de yiyeceğiz. Evet, şöyle şunları bir almaya başlayalım. Topla bunları. Tamamdır. Şimdi altı tane bu oldu arkadaşlar. Elmastan bir kazma yapmadan önce birazcık taş yiyip taşın malzemesini hemen hızlıca yapalım. Siz de en beğendiğiniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Gördüğünüz gibi burada taş var. Taşı da yiyebiliyoruz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu taşların hepsini bir toplayalım bakalım. Şurayı kırabiliyor muyuz? Aynen, şunları bir toplayalım. Şimdi bunların hepsini yememiz gerekiyor arkadaşlar. Yiyelim hemen. dokuz tane yiyeceğiz. Bundan malzeme çıkacak. Çıkan malzemeleri arkadaşlar yepyeni bir silah yapabileceğiz. Çok güzel. Yiyorum, bütün taşları yiyorum. İstediğimiz her bloğu yiyebiliriz. Evet, sekiz ve dokuz. Şimdi dokuz tane arkadaşlar şöyle dizersek. Oo, şuna baksanıza, bir tane mi atış yapabiliyoruz? Hızlı bir şekilde deneyelim bakalım. Şöyle hızlıca şuraya. Aynen, bir tane atış değil arkadaşlar. Bakın bir sürü atış yapabiliyoruz. Aynen, patlama yapmıyor ama. Şuraya doğru atabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi bakın istediğimiz zaman atış yapabileceğimiz bir silah yaptık. Şimdi o zaman ikincisini yapmaya başlayalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan kızıl taşlardan yersek kızıl taşlarla yepyeni bir silah yapabiliriz. Aynen, üç tane yesek yeter mi acaba? üç tane yiyelim. Evet, bir, iki ve üç. Aynen, üç tane yedikten sonra yeni silahımızı hızlı bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Kızıl taşları yiyerek yapıyoruz. Yedikçe yeni eşyalar kazanabiliyoruz. Aynı zamanda özellik kazanıyoruz. Şimdi üç taneyi koyacağız ama bir dakika. Bunları almadan önce şuradan düzgün taşlarla üç tane, iki tane düzgün taş, şöyle bir tane şalter. Bir dakika, yanlış yaptık. Evet, şöyle koyacağız. Bir tane de şalter. Oo, yepyeni bir silah yaptık. Deneyelim. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Kırık taşları mı madene çeviriyor acaba? Özel bir silah. Oo.
Bakın. Taşın içinde maden çıkartmaya yarayan özel bir silah yapmayı başardık. Çok iyi. Gördüğünüz gibi şunları dizdiğimiz anda arkadaşlar bunun içindeki madenleri açığa çıkartıyor. Evet, hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi tekrar deneyelim. Şimdiye kadarki en iyi silahlardan bir tanesi bu. Bakın lapis çıktı, altın parçası çıktı. O aynı zamanda da kırıyor, çok iyi. Kırabiliyormuş. Oo, zümrütler, elmaslar, her şey çıkıyor arkadaşlar, çok güzel. Tamamdır, bu silah şimdiye kadarki en iyi silahlardan arkadaşlar, bunu saklayalım. Evet, iki tane güzel silahımız var. Hızlıca arkadaşlar şimdi gidelim ve birazcık demirden kazma yapalım kendimize. Aynı zamanda demirin silahını da yapalım. En güzel silah kızıltaş silahıymış arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Şunla kendimize bir tane güzel, şöyle hızlıca şunları alırsak tamamdır. Bunları yapacağız. Aynı zamanda yiyelim. Evet, şöyle birazcık demir yiyelim arkadaşlar. Aynen, demir bloğunu yedikçe yeni eşyalar kazanacağız ve yepyeni bir silah yapabileceğiz. Çok iyi. Hemen gidelim yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi yediğimiz şu iki tanesini koyarsak demir parçalarını şöyle. Oo, yeni silah geldi. Bu ne işe yarıyor? Aha. Demir blok fırlatıyor arkadaşlar. Taş blok yerine demir blok fırlatıyor. Aynen, patlama da yapmıyor. Çarptığı yerde demir küpü yapıyormuş. Bakın. Yeniden demir şuraya atalım. Aynen, birine çarpması gerekiyor. Şuraya çarptığı anda olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. Şunu atalım mesela şöyle. Bakın. Çiçeğe çarptığı anda gördüğünüz gibi demir bloklar oluyor. İstediğimiz kadar sınırsız demir blok üretebiliriz artık. Evet, şuradan kendimize çubuk yapalım birazcık. Yaptığımız çubuklarla arkadaşlar demirden bir tane şöyle kazma, bir tane demirden balta. Evet, silahlarımız hazır. Şimdi silahları yan yana dizmeye devam ediyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu sandığın içine diğer malzemeleri koyalım mı? Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Şeker kamışlarından yiyelim. Onlardan çıkarttığımız malzemeyle yepyeni bir silah daha yapabiliriz. Yedikçe arkadaşlar istediğimiz her şeyi yiyebiliyoruz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi dokuz tane yemeye başlayalım. Aynen, şöyle şeker kamışlarını yiyorum arkadaşlar. sekiz tane yememiz gerekiyor. sekiz tane yediğimiz anda çok iyi olacak. Evet, şöyle dokuz altı tane oldu arkadaşlar. yedi ve sekiz. Şimdi hızlı bir şekilde gidersek neredeydi çalışma masamız? Yepyeni bir silah yapıyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar, deneyeceğiz. Şuradan şuraya arkadaşlar elmayı koyup etrafına şunları koyarsak. O demir elma mı? Bakayım bir. Aha, şeker elma. Yiyince ne oluyor? Ve değişik güçler verdi ama sadece bir dakika olarak verdi. Ama istediğimiz her yere yine de hızlıca gidebiliyoruz. Evet, çok iyi. O zaman arkadaşlar yeni bir şey yiyerek onun eşyalarına bakabiliriz. T N T yemiştik aslında. Ama şurada elmas var. Elmastan birazcık toplayalım. Aynen, şöyle bir tane elmastan toplayalım. Elmas yiyelim arkadaşlar birazcık. Evet, şöyle bir tane yesek yeter aslında. Tamamdır, bir tane elması yedik arkadaşlar. Elmas silahını bir yapalım hızlıca, bakalım ne özellik veriyormuş. İstediğimiz kadar elmas yiyebiliriz.
Şuradan şunları bir çevirelim ama. Elmasa ihtiyacımız var. Üzerimizde çubuğumuz var mı? Çubuk kalmadı. Ağaç var mı? Aynen, çubuklar burada. Bir tane çubuğu koyacağız. İki tane elmas, bir tane bu. Oo, elmas silahı. Yürüdüğümüz her yere elmas mı yapıyor? Olamaz. Patlama yapıyormuş arkadaşlar. Ama bir sürü eşya geldi. Şunları bir giyinelim bakalım. Ateş koruması, elmas kılıcımız oldu. Aynen, kazmamız elmastan kazmamız oldu. Elmas göğüslüğümüz oldu. Tamamdır. Oo, bunu istediğimiz yere patlatabiliyor muyuz? Deneyelim. Oo, çok güçlü. Aynen, şuna baksanıza arkadaşlar. Etraf tamamen dağıtabiliyor. Ama çıkan eşyalara bakın, rastgele en güzel eşyalar çıkıyor. Elmas silahı ikinci güzel silah arkadaşlar. İlki şurada gördüğünüz gibi kızıltaş silahı. Kızıltaş silahı ile istediğimiz kadar çıkartabiliyoruz ama elmas silahı da çok güçlüymüş. Elmas silahı çok iyiymiş. Sıralamamızı yapabiliriz. Elmas silahı, kızıltaş, demir, sonra taş. Geri koyalım şuradaki sandığın içine. Üzerimiz bir düzenlensin. Tamamdır arkadaşlar, eşyalarımızı da buraya sıraladık en güzeline göre. Hemen gidelim arkadaşlar. T N T zaten yemiştik. T N T yediğimiz için şuradan birazcık kızıltaş alacağız. Aynen, aynı zamanda kızıltaş tozuna da ihtiyacımız var. Şimdi bir tane bunu aldık. İkincisini çevireceğiz. Şöyle çevirelim. Şimdi bunlar hazır. T N T zaten yemiştik. T N T'miz hazır arkadaşlar. Yepyeni bir silah yapabiliriz. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Çubuğumuz vardı. Aynen, şuradan hızlıca. Şimdi şartelimizi alalım. Çubuğumuzu alalım. Şuraya arkadaşlar üç tane bunu dizeceğiz. Bir tane bunu koyacağız. Şunu koyacağız. Çubuk artı bu. Oo, yepyeni bir silah geldi. T N T silahı. Olamaz, kendimizi patlattık. üç tane T N T'nin bir tanesi kendimize çarptı arkadaşlar. O yüzden bakın. Aynen, T N T'lerin çarptığı yerler sürekli patlıyor. Bir tanesi daha gidiyor. Aynen, devasa çukur açıyor. Şuna baksanız öleceğiz. Devasa çukur açabiliyoruz arkadaşlar. Bu silahı hangi sıralamaya koyalım? İkinci sıraya koyalım mı? Demirden şöyle bir sıralama yapabiliriz. Aynen. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir yemediğimiz bir şey kaldı mı? Yemediğimiz bir şey kaldıysa ondan yeni silah yapalım. Lav yemedik arkadaşlar. Lav yiyelim. Aynen, hızlıca gidip lav yemeyi deneyelim. Lavdan bir malzeme yapacağız ve lav silahı yapacağız. Hemen hızlıca şimdi lav nerede vardı? Etrafta lav bulmalıyız arkadaşlar. Ve lavı yiyeceğiz. Aha bakın şimdi. Şuradan hızlı bir şekilde. Evet, lavları bir toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavları toplayıp lavları yiyeceğiz. Evet, şunların hepsini şöyle bir alalım. Hızlı bir şekilde bütün lavları topluyorum. yirmi altı tane oldu ama biz iki tane lav yesek yeter. iki tane lav yiyeceğiz. Oo, iki tane lav yememiz yeterli arkadaşlar. Hemen gidelim. Yepyeni bir silah yapacağız. Gördüğünüz gibi lavı bile yiyebiliyoruz. Ne yapacağız? İki tane, bir dakika. Şuradan. Oo, sandık kırılmış.
Aynen, şu sandıktaki malzemeleri bir alalım. T N T patlamasında sandığı kırmışız. Şimdi şuradan şöyle hızlıca şunu birleştireceğiz. Bir tane bu, iki tane şu. Ve lav kılıcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın lav kılıcımız oldu. Saldırı özelliği var mı? Aynen, lav atıyor. Hem de sınırsız mı atıyor? Gördüğünüz gibi yere ateş bırakabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz yere ateş bırakıyoruz. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi şöyle uzaktan lav saldırısı yapabiliyoruz. Evet, çok iyi. O zaman bu silahı nereye koyabiliriz arkadaşlar? Şuraya koyabiliriz. Şöyle bir sıralama yapabiliriz. Çıkarttıklarımıza göre arkadaşlar en beğendiğime göre sıralama yaptım. Gördüğünüz gibi sıralamayı hemen şöyle hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Siz de bunların içinde kendi sıralamanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten en güzeli de şu elmas olandı. Şuna baksanıza, atış yaptığımız yerde muhteşem şekilde eşyalar çıkartıyor. İstediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Aynı zamanda can götürebiliyor. Gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arkadaşlar istediğimiz her şeyi yiyerek değişik silahlar yapmaya çalıştık ve muhteşem şekilde silahlar yaptık. Gördüğünüz gibi burada lavı bile yiyebildik arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.